O gün Koray'ı o arabaya ben bindirmedim ama ölümüne ben sebep oldum senin.
Kerem. Kerem. Affet beni oğlum. Sana çok haksızlık ettim ben. Çok kalbini kırdım senin. Çok haksızlık ettim.
Günaydın.
Ee, <clears throat> günaydın.
Ee, ben şey diye düşünmüştüm.
Ha.
Sabah erken kalktın okula beraber gideriz diye.
Yani iyi yapmışsın ama keşke yani güzelim beni arasaydın, ben seni yağmurlardan alırdım.
Neden arasaydım?
Yani ne bileyim yani eminim buraya gelene kadar yorulmuşsundur. Yani...
Yo, ben hiç yorulmadım, gayet iyiyim.
Peki, tamam. Güzel. Aa, bir şey yemek ister misin?
Yok, ben aç değilim ama sana yardım edeyim.
Okay.
Şey yapamadık ya. Dün akşam da görüşemedik.
Ha, öyle oldu ya. Ama fena da olmamış. Yani Jane'le tanışmışsın.
Söyledi yani.
Aha. Neden söylemesin ki?
Ne bileyim böyle hani gece geç geldiysen falan.
Evet.
Zaten şey yaptı ya, bütün gece böyle bir tane sorunu bir erkek arkadaşı varmış onun.
Hı.
Ee, onu anlatıp durdu yani.
Evet öyle.
Bir de şeymişsiniz siz.
Hı.
Eski arkadaş.
Hı. Evet. Evet yani arkadaşız bir yandan.
Nasıl bir yandan?
<clears throat> Ya bak Zeynep, e, Jane benim eski kız arkadaşım. Ha.
Eski.
Hı?
Ne kadar eski acaba bu? Ne kadar eski bu kız arkadaşı?
Hiç işte geçen sene yaz tatilinde Amerika'dayken tanıştık. Öyle işte tanıştık.
Hı hı.
Ha.
Geçen yaz.
Hı?
Es- eski diyorsun ona.
Öyle evet.
Anladım.
Aha.
Hı hı. Kerem hani sen böyle ilişkilerle senin işin olmazdı? Hı? Hani sen böyle sadece takılırdın kızlarla. Nasıl o senin eski kız arkadaşın oluyor o zaman?
Ya bak tatlım öyleydi ama yani... Ne bileyim ben işte bazen yani Jane'le olduğu gibi işte daha uzun sürdü. Takıldık, çıktık falan.
Hı. Hı hı. Anladım.
Ha?
Anladım.
Ama yani sonuçta bak şöyle bir şey var yani ayrıldıktan sonra da yani şey fark ettik. Yani ne kadar iyi arkadaş olduğumuzu. Yani o beni çok iyi anlıyor, ben onu çok iyi anlıyorum. O yüzden yani şey gereksiz geldi.
Hı hı.
Yani anladın mı? Hani koparsın ya.
Hı hı.
İşte biz de kopmamaya karar verdik.
Hı hı. Çok hoş.
Ha.
Çok güzel ya.
Evet yani. Ha.
Çok iyi düşünmüşsünüz.
Bence de. Evet. Çok iyi bir insan.
Ay, ne kadar şanslısın.
Yani sorun değil değil mi?
Hayır. Ne sorun olabilir? Bir sorun var mı sence? Zaten siz kendi aranızda karar vermişsiniz kopmamaya. Arkadaş kalalım falan demişsiniz.
Evet.
Bu çok Amerikan bir hareket bence. Hı hı.
Bence de. Aynen. Hı hı. Ya canım, domates püresi yapmıyor musun? Pancake falan yapalım mı?
Yok ben doydum.
Ben de yemeyeceğim aslında.
Buraya gel buraya. Gel gel. Bundan sonra okulda sorun istemiyorum. Zeynep'e de dalaşmayacaksın. Ha gene beni dinlemeyip de burnunun dikine gidersen o zaman çok daha fena olursa haberin olsun, tamam mı?
Hı, oldu. Zeynep Hanım benim aşık olduğum adamla finkas.
Kızım, ben anlatamadım galiba. Ben senin arkadaşın değilim. Babanım, baban. Benimle ona göre konuş, tamam mı?
Biliyorum.
Biliyorsan ona göre davranacaksın. Bundan sonra erkek arkadaş, sevgili, bunların hiçbirini benimle konuşmayacaksın, tamam mı? Git kimle istiyorsan onunla konuş. Arkadaşınla konuş, çevrenle konuş, annenle konuş ama benimle konuşmayacaksın. Bitti.
Anne.
Melis baban haklı. Ben geçen gün yaşananların bir daha yaşanmasını asla istemiyorum, tamam mı? Anlaştık mı?
Anladık, tamam.
Sağ ol.
Zeynep,
Hı.
neden bu kadar sessizsin?
Hiç.
Ha. Ya bir dakika, sen şimdi Jane'i kıskanmadın değil mi?
Aa, ne ilgisi var ya? Saçmalama, ne kıskanacağım.
Tamam. Yani şey diyeceğim çünkü yani hiç öyle yani bir durum olmasın çünkü yani Jane zaten benim çok yakın, uzun zamandır yakın arkadaşım olduğu için yani gerek yok.
Hı.
Evet. Ya biliyor musun başkası olsa bu kadar rahat söyleyemezdim.
Nasıl başkası yani? Jane mi başkası olsa?
Ya yok ya işte sen yani çok anlayışlısın ya. Yani biraz Amerikan. E, güzel bir şey. Ya işte bak şeyi bilmeni istiyorum ama... Ya şimdi Jane'i çok seviyorum evet. Çok harika bir insan. Çok yakın bir arkadaşım.
Hı.
Beni çok iyi anlıyor.
Hı.
Ama sadece arkadaşız. Yani onun yeri başka, senin yerin başka. E sen ise... Sen benim bir tanemsin.
Hı.
Yani bir de şey var.
Ne?
Yani sonuçta ben yani hiç kıskanç bir adam olmadığım için de...
Ay hadi oradan.
Ne?
Ya partide çocuğun tekinin kafasını patlatıyordun sırf benimle konuşuyor diye.
Ya bak o ayrı.
Nasıl o ayrı?
Ayrı işte. Tamam ya onu karıştırmayalım. Ben gerçekten hiç kıskanç bir adam değilim. Yani.
Göreceğiz bakalım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.